Enflasyonun dizginlenmesi için sıkı politikalara hazırlanan küresel merkez bankalarının kararları öncesinde dolar güne hızlı bir yükselişle başladı. Döviz kurundaki dalgalanmalar etkisini artırarak devam ediyor. Merkez Bankası'nın Haziran ayında enflasyonu dizginlemek için atacağı adımlar henüz netlik kazanmamışken dolar güne hızlı bir yükselişle başladı. Dolar endeksi yukarı yönlü hareketini bugün de sürdürdü. Güne yükselişle başlayan dolar on yedi virgül bir T L'den işlem görmeye başladı. Öte yandan euro ve altın fiyatlarında da yükseliş gerçekleşti. Euro piyasalarda on sekiz virgül üç T L'den işlem görürken altının gramı ise bin T L'yi aştı.